Bak Selim, bu işin sonuçları bu kadar uzun sürmez. Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok hocam, olur mu öyle şey, çocuk kandırır gibi? Nasıl saklayayım ben sizin gibi bir doktordan? Bu sadece teknik bir sıkıntı var, o kadar.
Selim abi.
Ali Asaf,
Acilde sana ihtiyacımız var.
Ne oldu?
Gel abi benimle.
ben de geliyorum.
Baba sen burada kal.
Evlat neler oluyor burada?
Baba sen lütfen burada kal, tamam mı? Kurtarmam gereken bir hastam var. Lütfen burada kal ve buradan dışarı çıkma, tamam mı? Sakın dışarı çıkma. Ben sana anlatacağım. Hadi abi.
Hipovolemik şoka giriyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çekilin şuradan. Çekilin! V F'ye girecek. Karotis masajına başlıyorum. Alp, defibrilatör hazırla.
Tamam hocam.
Acil. V F'ye girdi. Kalp masajına başlayacağım.
Sinan Hoca arıyor.
Vazgeçmeyeceğiz, tamam mı? Bugün burada bizimle kalacaksın. Gitmek yok, inatçı keçinin tekisin sen, ben biliyorum çünkü. Sen gidersen beni kim kızdıracak ha? Onun için burada benimle kalıyorsun. Tam burada şimdi, anlıyor musun? Bir yere git. Bir yere gitmiyorsun. Tamam mı?
Hocam.
Alp yüz jül, çabuk. Çabuk!
Hazır hocam.
Açalım. Üç, iki, bir. Tekrar, tekrar yüz. Çabuk!
Tamam, hazır.
Üç, iki, bir.
Şu hastanenin haline bak ya. Kan bile orada duruyor hala. Nerede şu senin Melda? Hastanenin müdürü olacak sözde.
Halledeceğim baba.
Ara şu kadını da gelip asıl işinin başına geçsin. Ne oldu? Açmıyor mu?
Bahar'a ulaşamıyorum, cevap vermiyor.
Tekrar oğlum, tekrar. Fatih iki yüz oğlum, çabuk. Çabuk. Üç, iki, bir.
Alo Sinan Bey, ben Alp.
Bahar orada mı? Alabilir miyim telefonu?
Sinan Bey, şey acile gelseniz iyi olacak.
Sinan!
Sinan Hocam. Ameliyat için Selim Hoca'yı bekliyorduk. Kapılar kapanınca Ali Hoca onu bulmaya gitti. İyiydi, sonra bir anda kötüleşti. Ne olduğunu biz de anlamadık.
Bahar. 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 Yapma bana bunu Bahar. Bahar. Gitme sakın kızım. Ne olur yapma. Bahar.
Kaç dakika oldu?
Hadi Bahar. Kal bizimle. Hocam bırakın yoruldunuz, ben devam edeyim. Şekerini masaj bende.